Kendinizi ve işinizi anlatır mısınız?
Ben Emine Müge Öğütveren, otuz yaşındayım. Yüksek lisans mezunuyum. Ee, bu mesleği yapmaya yaklaşık on bir sene önce başladım. Ve aslında babamın ihtiyacı olduğu için başladım.
Babanızla çalışmaya, babanızın işini yapmaya nasıl başladınız? Süreci bize anlatır mısınız?
Ee, aslında çok küçük yaşta başladım. Babaannem buradayken e, aynı köydeydi ve babaannem burada yaşıyordu. Onun yanında kalıyordum ben. Ee, ve fabrika yeni kurulmuştu. Ee, gidip geliyordum burada, işte küçük işler yapıyordum. Ee, lise çağına geldiğimde artık hep buradaydım. Üniversitedeyken de artık iki bin on on bir yıllarında babamın gerçekten ihtiyacı vardı. Ee, ve üniversitedeyken de çalışmaya başladım. Öylelikle devam etti, süre geldi. iki bin on dört yılından beri de fiili olarak çalışıyorum. Ta ki bir buçuk yıl öncesine kadar bebeğim olduğu için ara vermek durumunda kaldım.
Yeniden seçim şansınız olsa bugün yine bu işi yapmak kararı alır mıydınız?
Bu çok zor bir soru. <laughs> Ee, düşünmem gereken bir soru. Ee, farklı bir meslek seçebilirdim belki ama ben her zaman hayatın bir e, insana bir şans tanıdığını düşünenlerdenim. Yani bir yol açıldığı zaman o yolu giderek e, o yol benimmiş demeyi seven insanlardanım. Böyle olması gerekiyormuş, böyle oldu. O yüzden en iyisi neyse aslında e, bu işte en iyisi ne olabiliyorsa ve benim elimden ne gelebiliyorsa onu yapmak her zaman benim için daha doğru oldu. E, o yüzden bu buna yani net bir cevap veremeyeceğim bu soruya.
Bu işi yapıyorum çünkü.
Bu işi yapıyorum çünkü bu işe artık alıştım. E, bu iş benim mesleğim oldu. E, ve bu işte çalışan kadınları gördükçe de ben çok motivasyonum çok fazla artıyor. E, bu da beni biraz gazlıyor işin açığı. Bu yüzden yapıyorum bu mesleği.
Ailede erkek kardeşiniz var mı? Eğer erkek kardeşiniz olsaydı bugün olduğunuz pozisyonda olur muydunuz?
Olurdum. Çünkü babam hiçbir zaman, erkek kardeşim yok bu arada. Biz dört kız kardeşiz e, ve ben en büyükleriyim.
Babam hiçbir zaman erkek kardeşimiz olmadığı için bizi ötekileştirmedi. Hatta kız çocuklarına karşı aşırı bir hassasiyeti vardı. O yüzden erkek çocuk olsaydı da ben bu durumda olurdum. Muhtemelen o belki bu durumda olmayabilirdi. <laughs> Farklı bir şey seçebilirdi.
Aile işinde babanızla birlikte çalışmanın zorluklarını ve kolaylıklarını aktarır mısınız?
Aa, zorlukları şu. Birincisi sizin e, profesyonel anlamda çalışmak istiyor ama e, size başkasına kızamadığı şekilde kızabiliyor. Yani o aradaki şeyi koruyamayabiliyor. Aynı şekilde siz de babanıza karşı. Belki patronunuza ya da müdürünüze söyleyemeyeceğiniz şeyleri babanıza fevri bir şekilde söyleyebiliyorsunuz. Aynı şekilde o da size o şekilde davranıyor. Ee, olumlu yanları ise şu, e, onu hem evde hem de dışarıda gözlemleyerek çok, yani her türlü tecrübesini e, gözlemleme fırsatınız oluyor. Aslında gözlemleyerek de siz ondan kendinize çok fazla şey katıyorsunuz. Ee, en büyük artıları bu oldu. Pro, yani problem çözme yeteneği ve bu mükemmeliyetçiliğinden çok fazla şey aldım ben. Zorluğu da e, çok fazla, yani başkasının söyleyemeyeceği şeyleri size söylediği için, size yansıttığı için e, mutlaka çatıştığımız zamanlar oldu. Ama bu asla bizim baba kız ilişkimizi zedelemedi. Zedelememeli de aslında.
İş hayatınızda babanızla unutamadığınız, sizin için dönüm noktası olan bir anınız var mı?
Birkaç tane var aslında. Ee, ama şunu söyleyeyim, en küçüğünü, ilkini söyleyeyim size. iki bin on yılında ben yine yazın burada fabrikada çalışırken, içeride çalışırken çok da bir şeyden anlamıyorken işte çay götür, temizlik yap, gelene gidene bak safhalarındayken daha e, muhasebecimiz e, işten ayrılmak durumunda kaldı. Yani her zaman ahlaklı insanlarla çalışma fırsatı olmuyor maalesef. Bana dedi ki ihracatı sen yapacaksın dedi. Ben ne çeki listesi hazırlamaktan anlıyorum, ne e, ihracat faturası kesmekten, ne gümrük işlerini halletmekten anlıyorum. Hiçbir tecrübem yoktu. Tamam dedim, yapacağım bu işi. Oturdum e, ama dedi böyle yapılmaz ki dedi. <laughs> Öyle deyince de e, gümrükçümüz o konuda bana çok destek olmuştu. İlk iki bin on senesinde ilk ihracatımı yaptım. Ondan sonra da kendime güvenim geldi. Ee, o benim hayatımın dönüm noktalarındandı. Yani ilk sorumluluğumu, ilk önemli sorumluluğumu aldığım zaman iki bin on iki bin on bir senesiydi yanlış hatırlamıyorsam.
İş hayatınızda babanızın desteği ve güveni sizce önemli mi? Etkileri nelerdir?
Baba desteği bir noktada çok önemli. Ee, aslında babanın desteğinden ziyade e, çevresi çok önemli. Yani hitap ettiği kitle çok önemli. Çünkü babanız siz baştayken o bu tarafta olduğu için onun hitap ettiği kesim daha fazla oluyor. Tecrübesi ve güven, e, insanlara sağladığı güvenle insanlar gelip sizinle iş yapmak istiyor. Ama e, Bu konuda çok desteğinin çok önemli olduğunu düşünmüyorum. Bazı noktalarda düşünmüyorum. Çünkü insanlar işlerini iyi yapmaya, iyi yaptığı sürece e, birinin desteğine, özellikle kadınların birinin desteğine ihtiyacının olmadığını düşünüyorum. Çünkü siz farklı bir şey ortaya koyduğunuzda, farklı bir şey yaptığınızda mutlaka e, ön plana çıkıyorsunuz. Aynı işi yapan insanların arasında sivrilecek bir şey bulduğunuz zaman size asi diyebilirler ya da aykırı diyebilirler. İşte o aykırılığı yakaladığımız zaman aslında e, destek de ortadan kalkmış oluyor diye düşünüyorum ben.
Toplumsal cinsiyet eşitliği açısından sizce kız çocuklarında erkek çocuklar gibi aile işlerinde yer almasının önemi nedir?
E, ben bunu aile ya da farklı bir iş olarak düşünmüyorum. Çünkü kız çocuklarının kesinlikle ve kesinlikle okusun ya da okumasın, yani o konuya girmeyeceğim. Ben şöyle diyeyim, bir yerde uzmanlaşmak diyeceğim. Çünkü artık günümüzde iki üç üniversite mezunları da iş bulamıyor. Bu kendini geliştirme noktası bence. Her kız kendini geliştirmeli ve her kızın bir mesleği olmalı. Bu kuaförlük olabilir, mermercilik olabilir, doktorluk olabilir, organizasyon işi olabilir, sizin gibi e, muhabirlik işi olabilir. Bu tamamen insanın kendini geliştirmesiyle alakalı. Yani ekonomik özgürlüğünü kızlar kazandığı sürece bence kimseye bağımlı olmayacaklar ve erkek kız problemi de ortadan kalkmış olacak. Yani erkeklerin yaptığı işle kadınların yaptığı iş diye bir şey yok. Ee, ben onları birbirinden üstün görmüyorum, eşit de görmüyorum aslında. Ama hepsinin birebir işleri yapabileceğini düşünüyorum.
Baba mesleğini devam ettirmek nasıl bir duygu?
Ee, ilk zamanlar çok zordu. Ee, işte neden okudun? Okumana gerek var mıydı? Zaten babanla çalışacaktın. Bunu biliyordun. Ee, insanlar sürekli sizi e, motivasyonunuzu düşürmeye çalışıyorlar ve sizin aslında bunu isteyerek ya da istemeyerek yaptığınızda hiç ilgilenmiyorlar. Ee, zaman zamanla ben bunu aştım. Bana mutluluk, keyif vermeye başladı. Çünkü kendim sevdirdim, kendim sevdim işi. Ee, çok fazla çevre edindim. Ee, ve kadın topluluğu da çok arttı. Bizim şimdi bayram dolayısıyla burada kimse yok ama yaklaşık on iki on üç tane e, çalışma arkadaşımız var kadın. Ve ben hepsiyle görüşüyorum. Çok sık olmasa da hep bir samimiyetimiz var. O yüzden e, keyifli bir duygu diyebilirim.
Hayata ve işinize dair babanızdan öğrendiğiniz üç prensip nedir?
Aa, babamdan öğrendiğim üç prensip. Birincisi, bir şeyi yapsanız da o şey asla iyi değildir. Daha iyisi mutlaka vardır prensibi.
Yani önüne bir şey getiririm, ya başkası bir başka biri de getirse o mutlaka iyi olmuyor. Daha iyisini daha iyisini ister. Mükemmeliyetçidir ve çok ayrıntıcıdır. Aslında ben bunu meslek hastalığı olarak görüyorum. Ayrıntı, ben de çok ayrıntıcıyım. Çok takıntılıyım bu konuda. Yani işim konusunda çok takıntılıyım. Ve hep en iyisi olsun isterim. Bu babamdan aldığım bir düsturdu. Ve nezaket, dürüstlük. Nezaket olmadığı sürece hiçbir işte çalışmanın bir anlamı yok. Bazen bunu koruyamayabiliyoruz. O yüzden dürüstlük ve nezaket benim ondan öğrendiğim en büyük e, özelliklerden. Ama bu dürüstlük, hani konuşurkenki dürüstlükten bahsetmiyorum. Yani iş ahlakından bahsetmeye çalışıyorum aslında. Ee, yani sizin borca sadık olmanız, insanlara karşı tavrınız, insanlar sizi ne kadar manipüle etmeye çalışsa da onlara karşı gösterdiğiniz sabır e, ve saygı, onlardan bahsetmeye çalışıyorum dürüstlük anlamında.
Baba mesleğini devam ettirirken işinize katkı anlamında ne tarz yenilikler yaptınız? Siz işe dahil olduktan sonra neler değişti?
Yani mermercilik çok değişen bir meslek değil. Ee, genelde tek düze bir meslek. Bu mermerciliği değiştiren, geliştiren aslında çalıştığımız iş arkadaşlarımızın da performansı. Çok fazla şey değişmedi. Sadece samimiyet biraz daha fazla oldu, arttı. Ee, ve kadın gücü arttı. Yani işte Mehmet Bey'in kızı var dediklerinde insanların işe girme, girmesi ya da e, işte çalışması kolaylaşmış olabilir. Bunu başkalarına sormak lazım aslında. Ee, çok fazla şeyin de, çok fazla şey değiştiremedik. Günümüz şartlarına da değiştiremedik aslında. Ee, çünkü e, sanayide bunu yapmak oldukça zor. Bir şey değiştirdim, değiştirmemişimdir herhalde. <laughs> Başkalarına sormak lazım.
İşle ilgili kararlarda nasıl karar alıyorsunuz? Babanızın kararları mı uygulanıyor, yoksa ortak akıllı mı işler yönetiliyor?
Ee, babamın şöyle bir huyu var. Her şeyi sora, her şeyi sormaz. Eskiden soruyordu. Her şeyi sorar, yine kendi bildiğini yapar. Ee, ben de öyleyimdir. Her şeyi sorarım ama yine kendi <laughs> bildiğimi yaparım. Ee, ama iş yerinde bu pek mümkün olmuyor. Ortak akılla yürümek gerekiyor. Ee, çoğu noktalarda ortak akılla yürüyoruz. Beyin takımımız var. beş altı kişiden oluşan bir beyin takımı var. Ee, herkes birbirinin işini bilir ee, ama kimse kimsenin işine karışmaz. Yani aşağı yukarı bilir ama karışmaz. Ee, mesela ödeme yapılacaksa bu yapılacak ödemeler aşağı yukarı bellidir. Acil bir şey çıkmadığı sürece o yapılır. Öncelikle gidecek olan siparişler bellidir. Ee, acil bir durum çıkmadığı sürece o sipariş önden çıkar. Bunu herkes bilir. Ee, ama son karar merci genelde e, maalesef babam <laughs> oluyor. Bazı noktalarda problem çıkarıyor. Ee, ama o da şey, yani tecrübesini arkaya atamam. Tecrübeli olduğu için ona bir konuda, o bu konularda saygı göstermemiz lazım. Özellikle ben bu bir, bir buçuk senelik süreçte hiç e, neredeyse fabrikaya gelemediğimden e, bu konudan da biraz dışında kaldım, uzakta kaldım.
Yani ortak akıl diyebilirim. Çünkü birbirimize danışmadan iş yapmıyoruz hiç.
Kadın girişimcilerin piyasalarda, kamusal alanda ve ticari faaliyetlerde erkeklerle kıyaslandığında yaşadıkları engel ya da zorluklar var mı? Varsa nelerdir?
Kadınlar bence her alanda zorluk yaşıyorlar. Ee, şimdi burada her yer mermer. Ee, en başta mermere bakacak olursak e, bir kadının taşıma kapa- yani taşıyacağı güçle bir erkeğin taşıyacağı güç arasında oldukça fark var. Ama e, bu, bu noktada farklılaşıyor. Mesela kadınlar daha farklı işler yapıyorlar, erkekler daha farklı işler yapıyorlar. Yani güce, sadece güce yönelik işler yapıyorlar. E, kadınlar çok fazla problemle karşılaşıyorlar. Bunu biz de görüyoruz. Siz de, siz de yaşıyorsunuzdur mutlaka. Ama e, bu bizi bence daha çok gazlıyor. Çünkü hayat aslında işte bitmiyor. İşten sonra evde de devam ediyor. Eğer bebeğiniz ya da çocuğunuz varsa onunla gece boyu devam eden bir süreç bu. Ee, sadece kafaya takmıyoruz herhalde. Yani arkaya atıyoruz gibi geliyor. Ve en önemli şey de destek de aile. Kadınlar problem yaşarlar, herkes yaşar. Ama biz hassas olduğumuz için bunu e, bunu mutlaka içimize atarız ya da e, üzülürüz buna. Yani erkekler belki bu konuda biraz daha rahat olabiliyorlar. O yüzden en büyük desteğin ben aile olduğunu düşünüyorum.
Kız çocuklarına ve ülkemiz kadınlarına iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Ee, kız babalarına, babalarına asla küsmesinler diyorum. Yani kimse annesi babasına küsmesin ve kızmasın, kırılmasın. Çünkü e, her anne babanın ben evladını gerçekten sev, sevdiğini ve sahiplendiğini düşünüyorum. Sadece aynı işte çalışıyorlarsa e, evlat bir kenara koyuluyor. Ve e, odaklandığınız şey sadece e, işini yaptığınız ya da çalıştığınız iş arkadaşlarınızın ailesi oluyor. Onların ihtiyaçları oluyor. Onun çocuğu hastaneye gidecekse, onun çocuğu okula gidecekse e, ya da onların ailesinde bir problem varsa ilk öncelik her zaman o oluyor. Yani babamdan öğrendiğim düsturlardan biri de yani sen sen eğer onlar mutlu değilse sen de mutlu olma e, mesajı verdi bana her zaman. Yıllarca bunu öğrendim. Mesela bizde bayram paraları yattığı zaman resmen bir bayram oluyor. Yani bayram e, bayram bizim için çok mutlu geçiyor. Benim için de çok mutlu geçiyor. Eğer e, bayramdan önce avans <laughs> ödenmediyse e, resmen terör esiyor. Bayram boyunca evde bir terör oluyor. Yani mümkünse birbirimizi hiç görmemeye çalışıyoruz evde. E, o yüzden e, benim en büyük tavsiyem ne olursa olsun e, babalarına kulak kulak tıkayacakları zaman olsun. Ama e, asla birlikte yani güç birliği yapmaktan da korkmasınlar.
İşinizle ilgili en büyük hayaliniz nedir? Yaşadığınız bu topraklara katkı sağlamak için neler yapmayı planlıyorsunuz?
İşimle ilgili en büyük hayalim buranın uzun yıllarca e, burada kalabilmesi. Çünkü e, bir kuşak, iki kuşak, üç kuşağı görmüyor işletmeler genelde.
Buraya biz sadece babam değil, yani burada çalışan herkes ve ailemiz çok fazla emek verdik. Çok fazla şeyler atlattık. Ee, yani her çalışan esnafın kafasından geçen şeyleri şu anda biliyorum. Aynı şeyleri biz de yaşadığımız için aslında her esnaf benden sonrakine kalsın, benden sonrakine kalsın ister. Ee, benim de amacım yani burada bir dikili ağacımız olsun isterim. Her zaman burada olsun isterim. Ya burada bir e, iş yeri vardı, yerine bu oldu. Kimse istemez aslında. Hep devam ettirmek ister ve aynı kaliteyle daha iyisini yapmak ister. Ama ben yani mesela Çin pazarına hiç giremedik. Ben oralara hiç gitmedim. Çok istiyorum yani e, böyle Asya'ya, Çin'e, o taraflara da ihracat olsun. Sadece Amerika ile ya da Avustralya, İngiltere ile sınırlı kalmasın. Yani e, duyulsun istiyorum, adı bilinsin istiyorum. Yani e, buraya baktıklarında Fethiye denildiğinde aklına sadece benim de Ölüdeniz Faralya geliyor artık, eşim de <laughs> Faralyalı olduğu için. E, ama böyle birkaç tane sanayi insanının da e, yerel olan yerlerde desteklenmesi gerekiyor. Umarım yüz yıl sonra da biz bunu altmış yaşına geldiğinde de konuşuyor oluruz.
Babanızdan aldığınız bu bayrağı kime devretmek istersiniz?
Aa, <laughs> babamdan henüz bayrak almadım. <laughs> Beraber çalışıyoruz. Ee, kime devrederim bilmiyorum. Oğlum buraya gelir mi? Onu da bilmiyorum. Ee, yani şimdilik benimle idare edecekler. <laughs> Benimle idare edecekler. Yapacak bir şey yok. Ee, bayrağı kim devralır bilmiyorum ama mutlaka bu işi seven insanlarla çalışmayı çok isterim.